Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, buradan bir otuz tane şey alayım. Aslında bir iki tane daha şöyle gitseymişiz iyiymiş. Yapacak bir şey yok. Burayı şöyle doldurmak istiyorum. Toprak elbet çıkacaktır. O yüzden dolayı şey yapmıyorum. Koyuyorum böyle. Hayda, aşağı düştü. O ortaya şey koyacağım. Çimen koyacağım yayılması için. Şöyle şunları bir alayım. Yanlışlıkla şimdi koymayalım diye şuraya koysak daha iyiymiş gibi duruyor. En azından şu an yayılmaya başlar. Ee, şunun etrafını da kapatayım. Hayvanlar aşağı düşmesin diye kapatıyorum. Şey yapmayı unuttum. Kapı çit kapısı veya tam ismini söyleyememiş olabilirim. Yapmışken iki tane az. Üç tane yapalım mı? Yapalım, bir şey olmaz. Şurası bir yayılmaya başlasın. Ee, hatta öyle yapalım. O arada biz şunları şuraya genişletelim. Sen bir aşağıda kal. Toprağa koyayım. Şunları şimdi şöyle koyacağım. Bakayım. Tamam. Bunun en azından sınırı yetiyor. Şunun iki bir blok fazla şey yapalım. Yet heh, yetmedi diyecektim. Yetti. Şu fazla koymasam güzel olur. Ee, blok alıp şunun üstlerini de kapatayım. Taş alalım. Hatta şunu al. Şu çakıl mıydı? Çakıl şöyle kalsın. Diorite alalım.
Bu şekil yaparsak canavarlar çıkmayacak. İyi en azından. Şöyle bir çıkalım. Şöyle devam ettirelim. üç blok mu gideceğiz? iki. Evet, üç blok gideceğiz. üç blok da şuraya gidelim. bir, iki, üç şeklinde. Hatta şunu şöyle koyayım. Devam ettirirsek en azından alanımız olur. Hayda. Şöyle bir kazma yapıp geleyim. üç tane senden alayım. iki tane de şöyle alayım. Şöyle direkt uğraşmayayım koymakla. Şunu şöyle kapatmak istiyorum. Bunları da kıra kıra aşağı inelim. Ee, büyüyen ağaçları keselim. Ee, boşuna durmasınlar, dikeriz tekrardan. Şey yedi yüz yirmi bir bunları kestikçe iş sayıyor mu? Yok, saymıyor. Kötü oldu o. Güzel, şimdiden düşmeye başlamış. İki tane düştü. Bir ikisini koyalım. Bir envanteri boşaltayım. Dioriti de koyayım. Şunu alalım. Şöyle koyalım. Şurası yayılsın. Ee, ben geri geleyim arkadaşlar. Daha iyi olur. Ee, şunları aldıktan sonra devam ederiz.
Evet arkadaşlar, ben buraya aldım hayvanları, bölümü, videoyu açmayı unutmuşum. Ee, şunları bir kıralım. Videoyu açmayı unutmuşum biraz önce de yeni fark ettim açmadığımı. O yüzden de kusura bakmayın. Şunları kıralım. Şu düşene koyayım geri. Şunları da koyalım. Şu düşeni de şuraya koyayım, daha iyi olur. Ee, şurayı çıkalım. Şunları kıralım, bir saplingleri yakacak olarak kullanırız o fazlasını. üç tane fazla çıktı buradan, güzel. Ee, şurayı kırmaya devam edelim. Yeni gelecek yer nasıl, e, ne olacak acaba, onu merak ediyorum. Taşı şöyle, şu andezit, çakıl şöyle kalsınlar. Çakıl şöyle kalsın. Granit böyle kalsın. Kömür, ay şeyler pişti herhalde biraz önceki. E, neydi ismi? Demirler. Şu şöyle, şu şöyle kalsın. Kömür de şöyle kalsın. Yumurtaları atmayı unuttum aslında. Şeyini de atmayayım şimdi, biriksin. Bütün hayvanları tek bir yere taşıyacağım çünkü. Ayrı ayrı yerlere yani. Pardon. Daha güzel duruyor en azından o şekilde. Şöyle biraz kıralım. Köylü çıkmadı ya hiç. Biraz aslında şunu şöyle kırsam, altına taş koysam. Niye suya dönüşmüyor onu anlamadım sadece. Şunlar çok hızlı büyümedi mi ya? Bana mı öyle geliyor?
Şunları kıralım. Dem- demir geldi. Demiri de kıralım. Altın geldi ama e, altın kazma olmadı, ay demir kazma olmadığından dolayı kıramıyoruz. Sapling'i koyalım. Bunları şöyle koyacağım. Bir demirden kazmayı yapalım o zaman. Geriye kalan demirleri şuraya atayım. Gelmişken buraya aslında taştan şey de yapayım. Kürek yedekte dursun. Şunları kıralım. Şunlar şöyle bir kalsın. Tilki geldi. Onu öldüreceğim. Bunlar çıkacak. Taş, tavşan ayağı falan. Şöyle kırayım. Yeni yeri bekliyorum aslında. Çıksa güzel olur. Altın geldi tekrardan. Ya koyun gelir öldürürler diye şey yapmak istemiyorum. Koyun daha önemli olur gibi geliyor bana. Sen de bir aşağı in. Aslında şunları bir kıralım büyümüşken. Şu soldaki ağaç sola, sola koymuşum yanlışlıkla. Şunu da kıralım. A, şunu da kırınca ağaç bitmiş oluyor.
Düşeni koyayım, tekrar büyümeye başlasın. Demiri geldi. Aa, demir, kemik tozu vesaire çıktı buradan. Güzel. Şöyle bir gidip şunu şuraya koyayım. Şunu da koyayım. Şu da koyalım. Sandıkları da koyalım. Bunları da koyalım. Şu düşenleri toplayalım. İyi, güzel. dokuz tane düştü. altı tanesi kaldı. Şöyle kırmaya devam edelim. Şunu da kıralım. Baltanın da canı bitmek üzere. Katliam çıktı aşağıda. Seni de öldüreceğim artık. Şu da kalsın. Demir geldi. Güzel. Biraz daha demir geliyor. Videoyu ben burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Aslında video çok kısa olmuş. Biraz daha devam edelim bence. Baltamız kırıldı. Biraz daha sizin önünüze şey kırayım. Öyle sonlandırırım. Şöyle baltamızı yapalım. Taş kazmamız da kırılmak üzereymiş. Aslında onu da yapsaymışız. İyiydi. Altın geldi. Güzel. Bu kadar kar topunu ne yapacağız acaba, onu merak ediyorum. Kar topu, kemik tozu gelecek. Yeni şey ne zaman geçeceğiz? Onu bakalım.
Bir tane su, bir tane de lavaya ihtiyacımız var ki e, şey yapabilelim. Aslında barışçıldan kolaya geçelim. Artık kemiğimiz var mıydı? Lütfen var olsun. Şunları koyalım. İki tane kemiğimiz var. Heh, güzel. Sen bir şöyle yanıma ışınlansana. Ee, burada değilse nerede? Heh. Şurada kal, düşme. Ama sakın. Ölüyoruz galiba. Öldük. Bir daha öl. Hadi sen de öldün. Öldün, çık. Yay çıktı. Bir tane de zırh çıktı. Güzel. Şunları şöyle atayım. Şunlar kalsın şimdi. Yavaşlık vermiş ya. Bir kazma yapalım. Çubuğumuz vardı zaten. Bir daha üretmeyelim. Rotten Flesh çıkmış. Onu da atalım. Bence envanteri bir şöyle boşaltalım. Odun yerlerine şunları atalım. Ee, çakılları şöyle biriksin şurada.
Şey, e, yemeğimiz ne durumda? Var mı? Koyun eti var. Da pişirmeyle uğraşmayalım. Direkt elma var mı? Ha, yirmi dört tane elmamız var. Şu anlık elma yiyelim. Aslında iki demir, iki tane de şöyle alayım. Şunlar pişmeye başlasın. Ee, demirimiz varken şu, şu şekil iki tane alayım. Şey, yatak yapmak istiyorum çünkü. üç tane attı. dört, altı tane. Onlar yemek yiyince zaten tüylerini gördüğünüz gibi tekrar çıkartıyorlar. Şurada kalsın. üç tanesini üstüme alacağım. üç tane de şey alalım. Beyaz yatak yapalım. Şurada yatalım bence. İyi, güzel. Biraz önce bunlar hızlı büyüyor demiştim değil mi? Sözümü geri alıyorum. Hızlı büyümüyorlar. Biraz önce öyle herhalde hızlı büyüdüler. Ee, bölümü ben burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde devam edelim. Kendinize iyi bakın. Ben bölüm arasında burada kırmaya devam edeceğim. Ağaçlar büyüdükçe ağaç keseceğim. Tabii bunlar çıkmazsa daha iyi olur. Sen de öl. Biz öldük. Sen de öldün. Tamam, burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümlerde devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.